Büyük Zafer'in yıl dönümünde tam 103 yıldır aynı gururu yaşayan 7'den 70'e herkes atanın huzurundaydı. Anıtkabir 30 Ağustos'ta tam 639 bin ziyaretçiyi ağırladı. Bu yılın ilk 8 aylık periyodunda da rekor ziyaretçi sayısına yine Ağustos ayında ulaşıldı.
Buraya gelmek ve bu kalabalığı görmek manevi güç kazandırıyor.
Şanlı Zafer'in 103. yıl dönümünde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda 639 bin kişi özlem, hasret ve minnetle atanın huzurundaydı.
Özellikle bu tür özel günlerde buradaki atmosferi görünce insan daha da böyle mutlu oluyor.
Yılın ilk 8 aylık periyodunda da en çok ziyaretçi sayısına yine Ağustos ayında ulaşıldı. Tam 1 milyon 49 bin 588 kişi Anıtkabir'i ziyaret etti.
Buranın içine girdiğin zaman atmosfer bambaşka, çok duygulu.
Türkiye'nin dört bir yanından gencinden yaşlısına herkes aynı hislerle aynı noktada buluştu.
Dün akşam yola çıktık ailemle beraber. Sırf Anıtkabir'i ziyarete geldik.